Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Monster Seeking Monster'ın yine yeniden yepyeni bir bölümünden merhabalar. Şimdiden hatırlatayım, babaanneler için uyku vakti olan bu bölümümüzde ben Deniz Hayvız Boy, yanımda çok sevgili canavar arkadaşlarım veya arkadaştan öte Arif Sadovats'ın Oğuz Koray Burcu kadrosuyla beraberiz. Başımıza yedi gün, yedi gün müydü beş gün mü? beş gün içerisinde bakalım altı gün
Altı değil miydi?
Altı.
içerisinde başımıza neler gelecek hep beraber göreceğiz.
Ortalamasını al işte.
Sizden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmamanız olacaktır. Her beğeni, her yorum kanala inanılmaz büyük bir destek. Daha da desteklemek isterseniz de şöyle bir şey var. Kameramın altında Hi YouTube modları Kick canlı yayın chatinden geliyor. Haftanın beş günü Kick'te canlı yayın yapıyorum. Saat sekiz buçuk gibi başlıyor yayınlar. Eğer ki gelirseniz, eğer ki izlerseniz, eğer ki chatte kalırsanız bu izlenmeler bile bana bir destek olmuş oluyor. Yayının sonunda ortalama izlenmeye göre ben bu işten para kazanıyorum. Bilginiz olsun. O yüzden gelirseniz sevinirim. İyi seyirler. Bu kadar söyleyeceklerim. Everybody's in. Bakalım başımıza neler gelecek şimdi, işte onu göreceğiz. Yani bilmeyenler vardır.
Thanks for visiting Monster Seeking Monster.
Şimdi hemen bir hostumuz Ahtoperella anlatacak şimdi oyunu.
I'm your host, Felicia, the Constantly Oozing. I'll be hosting six nights of frightful flirting, where you'll try to convince other players to go out with you by sending them secret messages.
Hostunuz ben olacağım diyor. altı gece diyor flörtleşeceksiniz diyor. Tabi.
Each night, you'll chat with other players before locking in the one
Onlara gizli mesajlar yollayacaksınız diyor her gece diyor. Tabi.
Mecbur muyuz?
person you want to date that night. If that person hits you back, you go on a date and both earn a heart.
Tabi en sonunda dateleyeceksiniz o gecenin sonunda. Chatimi unutmuşum.
At the end of the game, the monster with the most hearts wins, unless something weird happens.
En çok kalbi olan canavar da kazanıyor ve heh, bir de hepimizin özellikleri var.
Did I mention you're all secretly monsters? Check your devices now to see your secret powers and how you can earn bonus hearts if you put them to good use.
Özelliklerimizi de inceleyeceğiz hepimiz.
This is going to be so much fun and in no way gross or weird.
Özellikler sayesinde bonus kalpler kazanabiliyoruz. Ha bir de burada en önemlisi her gece sadece dört tane mesaj hakkımız var. Night one. İlk gece hoş geldiniz.
Let's start by chatting with other players and trying to set up dates.
Good morning,
You can only send four messages each night, so use them wisely.
Hı. Sadece dört mesaj her gece. O da onu söylüyor zaten.
Bende gelmedi ekran. Ha, geldi.
Let's go.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben Invisible Person'mışım. E, oyuna iki tane bonus kalple başlıyormuşum. E, oyunun sonuna kadar sonuncu gözükecekmişim. Your score is invisible, so you'll appear less. Aynen. Each night you'll get secret update on your true rank on your device. Tamam. Ee, Arif'e de yazacağım. Ekranı size vermemişim. Evet.
Did I mention that your secret conversations might be seen by
Evet. Ekranı vermeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Verdim şimdi ekranı. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, ben vantilatörü ben vantilatörü seviyorum ha demiş. O zaman Koray'dan uzak duralım. Derler ki nem yüzde doksan dokuz ama sen gel gör ki ben bir ne? Klimana elektrik olurum. Ara aramızda bir elektrik oldu. Gece bekliyorum. Tatlım. Klima üflerim derler ki nem ulan. Son mesajım sana ama geleceğim bu gece sana. Aramızda bir elektrik oldu. Yalnız neden Burcu'nun bana gelmeyeceğini hissediyorum ama.
Bitmedi bu gece ya.
Hurry up. Now, on your device, pick the one person you hope you're going on a date with tonight.
Dört-
This part always makes me giggle.
Bir şey söyleyeyim, çok hızlı. Burcu mu Arif mi? Chat. Bir şey söyleyeceğim. Kimin gecesi çok uzun geçti?
Birisi bende çok hassas bir noktaya oynadı.
En son Arif yazmayı bitirdi galiba.
I know, it's hard to choose, but if you don't pick anyone, you'll be severely penalized.
Yanlış tıklamış olabilir o kişi.
Okay, let's see who everyone tried to date.
Ben neyi düşündüm?
And if you don't get a date, don't worry. This is just the first
Allah'ım çok korkuyorum.
Ben de.
Watson Koray'a ne sormuş? Ben tavşanım. Tıklarım seni.
Yeter artık be.
Bu gece yapar mısın bunu? Sen ister gece yaparım tavşanım. Vuhu. Aa!
Hayır, hayır.
Ay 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 ay. Koray kime sormuş?
Ha,
Abi, Ne olur yanlış birini tıklamamış ol.
Sallah abiye. Bunu bir düşünmem lazım. E bu gece gel beni zor uçalım. Sessizliği menkul oğlum gör. Ölümü gör gelme.
Ölümü gör gel yazdı, ben ona gittim.
Lan Koray enayisin sen.
Sallah abi.
Abi.
Oğuz'a soruyor. Bu ne?
Sallah abi bana sordu.
Aldatılmalar günü.
Ya ben yanlış tıkladım ama.
Aa!
Evet, çünkü ben de oraya tıklayacaktım.
Ya.
Lan ne oluyor? Herkes birbirini aldatıyor.
Ya Sadullah abi ya.
Oğuz kime sordu? Burcu'ya mı? Vallahi yeniden bulduk yanında havuz partisi yapar yaptırayım gel. Var ya öyle bir atlarım ki. Havuza yani. Salağa bak.
Oo.
Aa!
Ya. Aa, yok artık.
Buraya herkes herkese çalımı.
Ya bir tek Alp'le Arif yaparsa en son.
Aynen öyle bir şey çıkarsa ağlarım.
Ha şimdi saçmalama yani o kadar mesaj.
Yok.
Allah.
Don't go yet. There's more.
Şimdi sinsi Arif gelecek orada.
Yorumsuz.
Merhaba.
Geldi.
<laughs> Merhaba. Üfler misin? Üfür, üfür. Sana doğru üfleyeceğim bak şimdi.
Olamaz arkadaşlar.
Abi bir mesaj atmış sadece Arif ya.
Bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen klimam var dedin. Klima üflerim püfür püfür diyor.
Wow, what an exciting first night.
Adamın üflemesiyle soğu sen o zaman bir tane.
Let's go to the scoreboard.
Aşkım özür dilerim.
Üflemesiyle soğutsun seni.
Ama iki mesaj harcadın ya bana.
Püf püf.
Ben korktum acaba başkasına mı gidiyorsun diye.
And or not. Maybe you already know how numbers work.
Nasıl oldu? Herkes birbirini reddetti
A
Ya.
reddetti reddetti.
quick word of warning.
En son kabul
Ay şu ilk defa başımıza
İnanılmaz yanlış hatalar
Neyse bırak
geldi.
The night of
Bir
enayilerin rolü belli
dates, have their
şey diyeceğim.
olsun.
Doğru
monster
Alp son
söyledin.
power revealed.
sırada kaldı arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim.
Abi.
Every night after
Evet.
Aha, enayi.
Hmm, demek ki bir görevi var.
Görünmez adam işte.
I do.
Oh, by the way,
Dolunay var. White yazarsanız şimşek yazar.
<laughs> Yazar.
Ben kendi kimliğime baktım.
Arkadaşlar benim rolüm belli olan hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil hem de. Abi ben yandık. Gel o bacakları açayım. White. <laughs> Şimşek çaktı oyunda bak. White be yakışmadı. Gel o burnunu White diye yutayım.
When you hit the info button on their chat screen, there's a block button in there, and then you won't see their messages.
<laughs> Niye bana yazılmıyor şu anda peki? Sen ve ben ve atölye bütün gece. Sağ ol abinin sevdiği şeylerden. Bana cevap vermene bile gerek yok. Sadece gel sana gerisini yazamadım. Ter, sana termometremi göstereyim yazacaktım, yazamadım. Bu ne ya? Ulan remind me later, sen nereden geldin? Birisinin gecesi yine uzun geçiyor galiba.
Birisi bence ekstra S M S paketi aldı yani. Bu gece bu kadar uzun süremez.
So, did we learn any useful life lessons the first night? We'll find out.
Saullah abi mi Koray mı sizce?
Adamın biri bana son üç saniyede yazdı kanka.
Saullah abi mi Koray mı?
Bana da ya. Kul Arif.
Edilmiş.
Ben mesaj bekledim. Kimseden gelmeyince salladım.
Bana bugün kimse yazmadı.
D C yaz.
Bana da kanka. Kimse yazmadı.
Vay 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 vay.
Vay be.
Tek mesaj at.
Başladık yine.
Vay.
Tek mesaj at sonra gel. Vay be.
Vay be.
Vay be.
Vay be. Vay be Sadullah abi. Sana gizli bir mesaj vermiştim arkadan oysa ki.
Evet ama bu mesaj mı kalmıştı akşam olmaz.
Burada ne olmuş? Özür dilerim Burcum mu? Puf puf.
Serinle diye serinle diye.
Bak boynunu açtı zaten.
Evet bu arada karakter boynunu açtı.
Bu şerefsizlere kanmayın efendim. Vallahi gelmeyelim boyuna bassın. Vallahi kahperi inat dik duruşu ortak olmak sana şerefsizlik yapıyor bir zaman şu an al. Güzel. Güzel.
Bana demişim onu.
Güzel olmuş.
Oğuz Bey.
Ben random attım ya.
We already know how this will go.
Tamam, Oğuz bugün date yapıp rolünü belli etmek istememiş.
Bence de bu arada, çünkü ben Oğuz'a yazmıştım arkadaşlar, info olarak söylüyorum.
Senden önce çok gitti o mesajlar ya.
Mesaj alındı.
What's what now? Power move.
Ne?
Don't forget, at the end of each night,
Hayır.
Hayda.
Sadullah abi.
Alacaktı, ben kendim bilmiyorum.
Sadullah abi. Oğlum date yapamadım. Alp ne alaka?
Alp date yaptın mı?
Date yapamadım.
Ha, tamam.
Hayır.
Okey, yapmadım, tamam.
Let's see your monster
Ama Alp'in rolü yeri zaten değişmeyecek, merak etme.
Neydi o şeyini göstermeyen ya?
Anne? Acaba çocuğu kim?
The mother receives a bonus.
Allah kahretsin.
Olmaz.
The child does not get a date.
Ha, gel buraya.
Spinatçen ikinci ayımız kutlu olsun. Bilmeyenler için neydi olay? Eğer çocuğu date yapmazsa kalp alıyor.
Çocuğu date yapmadığı gece anne alıyor.
Yani ilk gece kalp aldı Sadullah abi ekstradan.
Burayla çıkanın
Yakışır abi.
Orayı şerefsiz.
bacaklarını kırarım. Ay Watson'la çıkanın bacaklarını kırarım.
Get to messaging. Oh, a quick word of advice. Sometimes, if your conversation is really, really funny, a person will want to date you just so they can see it up on the screen. It's worth a try.
Şimdi ortalığı karıştırmalı mıyım? Watson da bana iki mesaj harcamış. O da beni korkutuyor.
<laughs> Çok
<laughs> Ne oldu lan? Biri gıdıkladı harfi galiba gece.
Çok Arif'le Watson konuşuyormuş hissi almaya başladım.
Hayır hayır. O da olabilir yani.
twenty seconds and counting.
<laughs> Watson olabilir yani.
Hayır da olabilir.
Herkes mavi boncuk.
Olabilir. Olabilir. Ya.
Ben artık zengin bir koca istiyorum ya. Bana bir S M S, S M S paketi alsın.
Nasıl ya? <laughs> Hakikaten bu arada şu oyuna update gelsin beş mesaj.
Limitsiz S M S istiyorum ben.
Monster Singing Monster D L C'si beş mesaj.
All right, it's time to pick dates again.
Pay to win.
Benim için verimli bir geceydi açıkçası. Sizin nasıl geçti gününüz arkadaşlar?
İyiydi ya, güzeldi.
Bakalım göreceğiz.
Okay, let's
Dün gece gibi verimli bir şey.
Ben de yeşille inanıyorum.
Ama
Bana kimse yazmadığı için ben
<gasps>
Ah
attım
ama
be.
yani.
işte S M S
Aa, yoksa Burcu bir taktik mi yaptı acaba arkadaşlar?
Yok, gerçekten kimse yazmadı bana.
E sen niye yazmadın birine?
Cevap vermediler.
Bunu önce ben Ü ile okudum Koray, bir korktum.
Ha, bana yazsaydın.
<chuckles>
Abim yapma abim.
<chuckles>
Ooh, yes mommy.
Ben, ben anneyi çok sevdim.
Koray o zaman bir duble date'imiz yok mu?
Ana gibi, ana gibi yar olmaz Koray.
Analı çocuklu duble.
Oo, var. <chuckles>
Bak çocuğa bak, bu çocuk niye böyle oldu ya? Kime çekti bu çocuk?
Çok kolaydı. Bizim için çok kolay gece. Akşam yemeği gibi yedim Arif ama Watson'ı.
Ya aklında ben.
<laughs>
Nasıl bir gece?
I know English, I play video games, I like uçuş.
Ya.
Bu Arif bana dedi ki bana gel dedim, rolüm belli olur dedi. Bu arada.
Aa!
Başkasına gidince rolü belli olmadı ama.
Ay ben bir anda fırladım, ne oldu ki?
Koray, Koray,
Ben
Koray.
Koray.
Senle ciddi düşünüyordum ben Koray.
Ciddi düşünelim abi, ben zaten onun için geldim.
Oo.
Olur, meslek sahibi insan.
Boş rol.
Yani.
The serial killer steals two hearts from a player the second time they
Değilmiş.
He,
Koray iki kere date yaptı mı hiç birisiyle?
Benle yaptı ya.
Evet abi, iki kalbin gitti abi.
Kalbini çaldım.
Helal.
Olsun, feda olsun kocişime.
Ya. Night four.
Ekmek getiriyor sonuçta.
It's a full moon tonight. Stay on your toes.
Werewolf için güzel gece.
Message time.
Sana yazmayanlar utansın. Ee, bana geri dönüş olmadı. Sen de sattın gittin beni. Diş dişçi randevum vardı. Özür dilerim. Bugün bugün boştayım, sen de tamamsan mesaj. Dur. Konuma gel. Senden başka mesaj attığım yok. Güzelim. Aklım ben de biliyorum ya, bedenin onu da getirsen. Allah Allah. Allah Allah. Killer or be, killer or be killed. Hoş geldin ikinci ayında. Burcu beni çok korkutuyor ya bana gelmezse. Dört tane mesaj harcadım ama burada yani şansımı gidip Arif'te deneyecek halim yok herhalde, değil mi? Ay orası değil, öyle yapma.
Kapandı kapandı, konuşma kapandı.
Once again, it's time to pick your date. The suspense is killing me. Not literally, I'm immortal.
Yani. Of.
Burcu.
It's date time.
Güle güle.
Burcu.
Umarım beni üzmezsin çünkü Arif'e gidiyordum.
Bana gelmeseydin. Bana gelmeseydin gitseydin keşke.
Comeback is real.
Neden? dört mesajımı verdim sana, dört.
Burcu.
Oh my god.
Ben bir kere yedim onu.
Oo.
Olmama.
Sert.
Ee,
Arif sana gelsem geliyor muydun bana?
Hayır.
Tamam.
Ya al işte.
<chuckles>
Lan yeter, ırzı düşmanı ya.
Abi bütün kalplerim
Babanla
Salla abi
gitti
babanla da
sen.
abi.
konuş.
Salla abi oyunun mantığından.
Burcu.
Aa Burcu ne oldu?
Wanted in on that action and failed.
Al.
Ama
Burcu çok son
En azından
kalp
dakika yazdın ya.
Kore'ye gittim.
A!
Lan bana gelseydin işte Burcu.
Evet ama
dört mesaj harcadım sana ya.
Bana geleceğime seri katile gidelim dedi.
We know how this is gonna end.
Sen beni ilkinde çok kırdın ilk gece.
Oraya
Hala
Arif niye
E tamam.
kalbimi
böyle date yapmıyor
Arif'in
tamir etmeye
ya?
mesajım yoktu,
çalışıyorum.
Kırık kalbi toparlayacaktık.
mesajım Mesajım bitikti. Ulan kandıramamışım Watson'ı ya.
Hı hı.
<laughs> Yine sonuncuyum ben.
Dışarıda yeme gel evinde ye dedim, inanmadı bak.
Ben yine sonuncuyum ya.
Hadi oradan be, hadi oradan. <chuckles>
Kim çıkacak şimdi ortaya?
Let's see if that changed any of her thinking.
Bakalım.
Alp hiçbir zaman çıkmayacak abi o kesin.
Well, some small movement.
Watson oğlum ne iş yapıyorsun sen bakayım?
Oo.
Let's see what you are.
Ne öyle bir şey değil ya.
Ne bu?
O, aferin bak.
Bu ne ya? İlk defa mı görüyoruz bunu?
İş adamı bu. İş
Yok bu
The crew earns a
insanı.
Yok.
var daha önce ya. Evet, Two Face.
bonus heart for every player they reject, but only on nights they
İki yüzlü yavşak.
Aa, <laughs>
successfully get a date. Oh,
Nasıl ya, ben anlamadım bunu.
İlk neydi?
Date yaptığı bir gün buna gelen bir kişiyi reddetmiş oluyorsa Watson kalp alıyor.
Ha, hem birisi de date yap hem birisini aynı anda aynı gün reddederse o şerefsiz bir karakter Watson yani,
Aynen.
Hımm, ikili oynayacak birine
anladım.
Ben daima tek eşliyim.
hımm.
Bu bir gerçek. Persofon kahveli puding hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim desteğiniz için ikinci ayınızda. Abi niye kimse bana gelmiyor, yazmıyor ya? Aa, kimse bana yazmıyor. Benim gibisini görmemişsindir ama eminim. Seni bir açık deniz gibi keşfetmek istiyorum. Beni bu gece emzirmek istiyorum. <laughs> Allah'ım.
we're down to twenty seconds.
Allah abi dört mesaj verdim. Koşarak geliyorum sana börek de yaptım hem demiş. Ay börek de getiriyor. Patatesli mi acaba?
All right, it's time to pick dates again.
Merhaba.
Merhaba.
It's times like these I love being a matchmaking monster.
Bizim kararımız net.
Benim de ne?
Ben reddetmek zorunda kaldım çünkü o çirkin yazışmaların gözükmesine gönül razı olmadı.
<laughs>
Sağ ol abi, lütfen saçmalama.
Bu insanın sevenleri var. Yüzünü görmesinler yani.
Abi bu arada kimse bana yazmıyor ha. Bir kişi bile yazmadı bana.
Oy.
Oo, rolüm belli olur koçum.
<unintelligible>
<chuckles>
<chuckles>
Oh, yes, there's more.
Oh my God! Çocuk ne yaptı ya?
Arif rolünü belli etmek istemiyor bu arada, çok net.
Çocuk.
Oğlum bu ço- bu çocuğun bu çocuğun spora, şey spor diyorum, suya alerjisi var ya.
Bu iki mesajı aynı anda attı biliyor musunuz? Fazla geliyor musun artık ben?
Ya.
Es geçerim dedim işte.
<chuckles>
Gördün mü?
Abi ya, bu ya iki de iki yaptırdıysa kesin bu böyle araya hunter mantır bir şey olabilir. Tehlikeli. Allah abi.
Hı hı.
Anneleri severim. O katili bırak, bu gece benim tadıma bak. Seni bir açık deniz gibi keşfetmek istiyorum. Beni bu gece emzirmek ister misin?
Koşarak çocuk.
<chuckles>
İstermiş.
Atsın, sen gözünü kapat, kulağını kapat.
Nasıl değil?
Farklı durumlar, aileye bak ya.
Anasına baktık bir de çocuğuna mı baksak mı? <laughs>
<chuckles>
S K aşkı. Ay İnşallah S K'dır yani.
S K'dır inşallah.
<laughs>
<laughs>
Lan.
Soyundu çocuğum.
Hakikaten sen niye çirkin bir şey oldun ya?
Çocuğuma bir şey oldu. Böyle değil
Çocuğuma bir şey oldu.
Let's see what's what now.
<chuckles>
Ben bunu ben doğurmadım.
Ooh, things are moving. Time for another reveal.
Oğuz da çıktı ortaya.
Olur.
Benim yayınım mı dondu?
O, mami. Herkes de
Ne yapıyor bu?
Benim yayınım mı dondu?
mami ya. O!
Herkes Mami değil ya.
Everyone the mummy dates becomes cursed. Then, so do the players they date. At the end of the
Hii,
Şimdi benim
game,
bulaştıra
datelediğim kişiler
mummies steal half a heart
bulaştıra.
lanetleniyor. Onların da datelediği kişiler lanetleniyor.
from every cursed player. But if
Ancak oyunun sonunda
Hı.
everyone has been cursed, then the curse is lifted and no
herkes lanetlenmişse lanet
Ha.
hearts are stolen.
ortadan kalkıyor. Ben hiçbir şey alamıyorum.
Resetleniyor.
Tamam süper. O zaman benim diyenler chat'e bir otuz iki yazabilir mi?
Oğuz kimle dateledi?
Isparta.
It's our last night together. Make it count.
Watson.
And you get two hearts for dating tonight
Sana dedim oğlum bu
Başka?
instead of
adamdan ayrıl.
Ben de ne zaman dateledim ya?
one because it's such a special night.
Sen datelemadin mi?
Hayır hayır ben de datelemedim.
Not to mention there's a full moon out too.
Mami'yle çıkma, maminle çık dedim, dinlemedim.
Hı. Şimdi.
Unuttum datelediğim kişileri.
Ne oldu hatırlamıyorsun.
Arif.
Message time.
Last night. Şimdi kimseye yazmasam bakalım biri bana yazıyor mu, onun üzerine direkt bir gitsem mi? Yoksa ben kaybettim mi kesin? Bak yazanım yok ya. Bence bir bir olduk. Hadi beraber kazanalım. Bak kimse bana yazmıyor. Farkında mısınız? Kimse. Kimse.
Bu son gecede kandıramayacağına inanmam için bir şey yap. Kandırırsam şişeye otururum. Onu hep yapıyorsun ki. Senin seçtiğin bir şişe.
Hey, twenty seconds.
Son gece bombası. <laughs> Allah'ım lütfen gel Burcu, bu sefer gel ama ya. Ya üç mesaj verdim yine gelmezse olmaz ama yani.
Çok zor.
Burcu çok kişi gitti galiba.
Benim için kolaydı.
Olamaz.
Benim için de kolaydı.
Benim için de kolaydı. Değil mi?
Ee, kazanmak umurumda değil. Ben istediğim date alayım.
Aşkım.
Burcu bugün de gelmediysen yarın koltukta yatıyorsun.
Oh my god.
Abi şişe dedi ama.
Şişe, evet, herkes hile yapmış.
Hem de istediği şeyi seçmesine izin verdi.
Abi, sen deme bari üç gecedir.
Ben... Evet ben de Sadullah abi üç mesaj attım, hiçbirini dönmedi bana Sadullah abi.
Ya çok az mesaj var ama çok kötü zamanlama
Gerçekten mi?
Ben de attım Sadullah abi.
oluyor.
Anam bana iki gecedir ihanet ediyor mu? <laughs> Allah Allah, bunlar... O abi ne oluyor?
Kaç mesaj attınız lan?
E troll oldu Arif bu Watson.
Yeni mi girdin?
Biz de Burcu'yla ikişer kalp aldık değil mi?
Evet.
Evet.
Mumyaya bıçak işler merak ediyorum. En kötü bunda da iki tane belli olan rol.
Bunlar mesleki araştırmaya girmiş.
<laughs> Evet, merak gecesi oldu bu.
Kimin ölüsü daha...
Evet. Şimdi rolü açıklanmayan Arif, Burcu ve ben varım rolü
Sadece Alp belli herhalde şu an.
Evet.
açıklanmayan.
Çok az rol açıklandı.
Seninki belli ya.
Benim ne abi benim ben benim rolüm bir şey değil.
Leprechaun'sun sen.
Neydi o göz date aldıkça kendi şeyini göstermeyen lokasyonunu.
Göreceğiz.
Invisible galiba.
Hmm.
Göreceğiz abi. Neymiş?
Bir, bir önceki gece herkes date yaptı yoksa bir şeyler yapabilirdim.
Hmm.
Neymiş? The Papas gets a bonus heart every time. Okuyamadım ki.
Önceki gece reddedilen kişiyle date yaparsa ekstra kalp alıyor.
Evet.
Tamam. Reddedilenle yapınca kalp alıyor.
Unrevealed leprechaun gets two fake hearts.
Aha.
Leprechaun is revealed. That's right now. All the fake
Ben de fake kalp var.
<gasps> Burcu. Yani Burcu'ya date yapanların hepsinin kalp... Oh my god man.
Değişen sıra başına bir kalp alıyor.
Bakalım sıra değişirse iki sıra değişmiş.
İki, iki kalp aldı.
Bu ne?
Hı.
Aa, hiç fark etmemiştim vallahi.
Invisible person.
Allah Allah, hiç beklenmiyordu ya.
Ben hala göremiyorum.
Skoru asla gözükmez diyor. Oyunun sonunda belli olacak yani. Kurt adam veya vampir yok, hayretler içerisindeyim.
Evet.
Oha, o ne Koray?
<laughs> Merhaba.
Ya Sadullah abi Koray'a vermiş oyunu yani, ben öyle anladım.
Çocuğu.
Ben Savla sadece iki kalp fazla aldım. Olmasa da kazanıyordum ki.
İki kalp verdim onu.
E iki kalbini çıkar bakayım, iki kalbini, kaç kalbin kalıyor?
Herkesten yapabilirdi, ben bilmiyordum.
Tamam yine kazanırdım.
Ama iyi de bilmiyordum ki ben o olduğumu.
Kazanamazdın.
Aha sadece Sadullah abi lanetlenmemiş. İyi kalp gelir bana buradan.
First five mı?
Ben son gece Savla abi o yüzden yazmıştım da. O da rahatlasın alamasın diye ama.
Ha, denk gelmemiş mi bana hiç?
Sen bana yazmadın ki abi hiç.
Oha, Uğur birden yüksel. Yazıklar olsun.
Yok, senin lanetlediğin birisiyle çıkmıştı benim.
Şu seri katilin ilk defa kazandığını gördüm ya.
Aa, o da denk gelmemiş.
Ya ne seri katili, ırz düşmanı kazandı ya.
A ana.
Sadullah abiyle
<laughs>
Hakikaten ya.
dört kere dateleyerek dört kalp kazandı Sadullah abiden ya.
Hayır. üç ya, üç dört değil üç.
Üç kere de sadece bir kişiye.
Tamam, iki tane kalp, iki tane kalp cukkalamış.
Rolümü bir kere kullandım ya.
Neyse, helal olsun. Helal olsun. S K'yla da kazananı görmüş olduk böylelikle. <laughs> Bu kim? Mumya. altı buçuk kalp.
Benim.
O
beş buçuk kalple Burcu üç tane oyuncuyu da kandırmış. altı tane de fake heart'ı varmış. Sonraki ay ben.
Bari kanmasa.
Gerçek ranklarıma bakın. İlk gün birinci, ikinci gün birinci, üçüncü gün birinci, dört iki, beş iki.
Son anda dönmüş.
Lan en son dördüncülüğe düşmüşüm.
Son anda gitmişsin ya.
Vallahi ya.
Burcu'yla yapmasan başka biriyle yapsan belki kazanıyormuşsun öyle ya.
Yine kazanmazdım oğlum. Burcu'dan aldığım fake kalp sayılmıyor ki.
Hayır, iki fake, iki fake kalp işte oradan dört buçukta altı buçuk olacak. Ben de aynıydım.
Ha, o hayır, öyle olmuyor mantık işte. Bana normal gerek, gereken
Ama kimseyi de reddetmedi.
Hayır.
gereken iki kalbi veriyor. Bir de üstüne iki tane fake veriyor.
Tamam işte. İlk, artı iki eksi iki sıfır. Başka biri de eklesen artı iki olacak.
Oğlum enayi misin sen? Dört kalp veriyor yani bana. İkisi düşüyor sonra.
Bence diğer türlü.
Bence öyle. Çok sevgili YouTube.
Hayır, öyle.
Bir bölümümüzün, bir Monster Seeking Monster'ımızın da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Date'imizin bol olduğu, uzuvların bir yerlere girip çıktığı ve en sonunda bir kişinin kazandığı güzel bir altı geceydi. Eğer ki hoşunuza gittiyse ve devamını görmek istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı zaten unutmazsınız diye tahmin ediyorum. Onun dışında canlı yayına gelip de beni ekstradan desteklemeyi yine unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.